Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ekmek yapma challenge yapacağız. Bildiğiniz üzere şu an karantina günlerini bırak, artık sokağa çıkma yasağı var 2 gün boyunca. Ve hatta dün akşam sağ olsun milletimiz 2 saatte yayılacak bütün virüsü yaydı.
Aynen. Maalesef.
İnsanlar Lupo almaya çıktı. <laughs> Yemin ediyorum Lupo.
Kola alan amca hele.
Aynen, yani Lupo 7 tane, hatta yazmışlar Lupo 7 tane reklam firmasını bir araya getirse bu kadar viral bir reklam yapamazdı diye. <laughs>
Kesinlikle. Kendine güveniyor musun?
Ekmek konusunda mı?
Evet.
Ben mutfakta biliyorsun harikalar yaratıyorum.
Hiç göremiyoruz.
<laughs> Şöyle şuraya tarifi yazdım arkadaşlar.
Daha orası ayrı.
YouTube'a siz de ekmek yapımı diye yazarsanız birçok video çıkıyor. Biz de internette o videolardan birinden tarifi aldık. Buraya yazdık. Ondan sonra bugün ikimiz aynı tarifi uygulayacağız. Bakalım kimin eli daha lezzetliymiş onu göreceğiz. İsterseniz yerlerimizi alıp başlayalım. Evet. Direkt malzemeleri sayıp mı başlayayım?
Şimdi malzemelerimiz 1,5 su bardağı su. Ben bir tane koydum ama yarım bardak daha ilave edeceğiz.
Bu şeker, bu tuz mu?
Evet, tatlı kaşığı hemen çıkartıyorum.
Hangisi şeker, hangisi? Mayamız var.
İkisinden de bir tatlı kaşığı koyacağın için sıkıntı değil. Önce suyumuzu koyalım.
Bir dakika, herkes kendi tarifini uygulamayacak mı? <laughs>
<laughs> Bir tane tarif var zaten.
Bir dakika, kaşığımı istiyorum. Kaşık istiyorum.
Su ılık olmak zorunda. Mayamız güzel olması için.
Bana da yarım bardak su.
Al hadi. Sana yardım ettim bak. Güzel olursa benim elim değdiği içindir.
Şeker.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz.
Alabilir miyim?
Bu arada gerçekten mutfakta iddialıyım. Gerçekten iddialıyım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şimdi bunu okuyup üflerim.
Tabii en önemli mayamızı katıyoruz ama en önemli şey aşkımızı, sevgimizi katıyoruz. Bol bol gerçekten yemek yaparken İhlas suresi okuyun arkadaşlar. İhlas otu atmayı unutmayın yemeklerinize. Ben bunu açamadım.
Aynen öyle. Şöyle. Bunu koyuyoruz.
Bıçak yardımı. Bu tarz paketlerde genelde bana hep açılmayanlar denk geliyor. Mayamı atıyorum.
Mayayı eritiyoruz biraz.
Ama bir şey değil mi? Malzemeleri çok basit. Un, su, tuz, şeker, maya.
Maya. Bu kadar.
Herhalde buradaki en önemli kısım yoğurma ve şey, bu kadar bence yeter ya.
Tamam, eridi galiba zaten maya da. 3,5 su bardağı un. Unumuzu yanımıza koyduk zaten. Şöyle daldır.
Bir dakika, burada işin ince sırrı burada ama.
Neymiş?
Söylemem.
Bak beni şimdi şeyi çıkarttırma, yeleği. Yele miydi onun adı? Elek pardon. <laughs> Yelek diyorum.
Burada 3,5 derken tam 3,5 değil, aldığı kadar.
Sıçradı etrafa ya. İyi de onu hamuru yoğururken sen anlayacaksın, ona göre ya su katacaksın ya un katacaksın yani. O kadar da cahil olma.
Şimdi paradoksa girmeyek, biraz un su un su diye diye 3 kilo şey.
<laughs> Bütün mahalleye ekmek dağıtırız artık. Ben şu an 3 koydum.
Ben 3,5 koydum.
Bir kaşıkla şey yapacağım şöyle bir.
Şöyle kaşıkla ön bir bende çimento harcı karıştırır gibi. Bu arada jürimiz kim olacak?
Jürimiz izleyiciler olacak. En sonunda onlar karar versin.
Bir şey diyeyim mi? Bunun suyu çok az.
Tarifte öyle yazıyor. Biz ne yapalım? Ben 3 su bardağı un koyduğum için şu an benimkisi ideal gibi gözüküyor.
Ben direkt yoğurmaya başlamam lazım.
Ben de yoğuracağım şimdi.
2 dakika diyordu. Dakika tutacağım. 2 dakika boyunca yoğuracağım. Bakın gerçekten oluyor. 2 dakikada bu hamur oluyor diyordu. Şu an elimi hapis aldı bu şey. <laughs> Elimi hapsetti resmen.
Lan bu hamur biraz cıvık oldu galiba.
Bu işler böyle. Eli hamur olmayanın karnı tok olmazmış.
O başka bir şeydi de.
<laughs> Aynen, o başka bir şeydi. Ama ben şu an buna çevirdim. Ben yarım bardak daha un koyacağım çünkü
Biraz un katacağım.
Birazcık un atacağım. Hamura, hamur yapacağım. Kaşık da içinde kalsın, yiyene hizmet.
hamurum cıvık.
Bak.
Etrafa dökmeden yap lütfen. Ben döktüm, sen dökme.
Sanki biraz su katmam gerekiyor gibi hissediyorum ama elim ayağım hep yapış yapış oldu. Nasıl olacak bu? Gidecek mi bu?
Gideceksen onu yoğurdukça.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Benim hamurum 10 numara kıvam oldu.
Muazzam.
Hava mı atıyorsun?
Hamuru dinlenmeye koyunca esas havası o zaman atılacak şimdi. Yalnız parmağımdakiler ısrarla çıkmak istemiyor. 2 dakikadır yoğuruyorum hani?
Ya sen onların öyle dediğine bakma ya. Bir 5-10 dakika yoğur. Ne kadar güzel yoğurursan o kadar güzel olur hamur. Atasözü. Babamın atasözü. Benim hamurum çok güzel oldu. Aramıza bir şerit mi çekseydik birbirimizden <laughs> kopya çekmeyelim diye.
Niye? Şu an elimi kurtarmaktan başka bir şeye bakamıyorum ki.
Bak benim elim nasıl temiz.
Benimkine bak. Benim ele bak.
Senin elin cıvık.
Bu nedir ya? Hani bunu şeye almıyor muyduk bunu?
Benim hamurum tamam. Neye?
Tezgaha. Kadın tezgahta yoğuruyordu. Ben de tezgahta yoğuruyorum.
İstersen orada yoğur. Ah ben de oraya alayım hadi. Düşsene. Heh. 10 numara.
Ha, ben de aldım. Al. Şunu kenara koyuyorum. Şuraya azıcık un serpeceğim.
Canım hamurum ya. Çok güzel oldu.
Avucunun içiyle yoğur diyordu kadın. Ben de öyle yapacağım. Hı? Yalnız şu elimdekiler gitmiyor ya, sinir oluyor. Bu da bir kimya aslında, biliyor musun? Kimyada deneylerde biz formülü var. Sen o formülü uyguluyorsun. Eğer deneyinin başarılı olmasını istiyorsan her şeyi homojen olarak yapman lazım.
Bir saniye, biz şimdi tastan aldık ama bunu tasa geri koyacağız. Çünkü niye biliyor musun? Mayalanmasını bekleyeceğiz canım.
Ben hamurumun olduğunu düşünüyorum. Hatta videodaki gibi bak, bastırıyorum geri çıkıyor. Bastırıyorum. Biraz geç de olsa geri çıkıyor. <laughs> Şimdi bunu kabına geri koyup
Kokmayan streç yapmışlar.
streçleyip ağzını 40 dakika mayalanmasını bekleyeceğiz. Şunu da yardım etsene.
Bak yardım ettiriyorsun.
Tamam, streç yapma ya.
<laughs> Stres yapma.
Dükkanda streç atamıyor kargolara, bari burada atalım.
Tamam yeter, şuradan kes.
Deldin, deldin.
Kim deldi ya?
Vallahi deldin.
E senin parmağın girdi oraya.
Sen yaptın.
Bana suç atma bir kere.
Ondan sonra mayalanmayacak.
Bak bir benim tezgahıma bak ne kadar temiz. Bir de senin tezgahına bak leş gibi.
Ustanın iyisi Şam'da kayısı.
Tabii canım. Düzenli çalışmak senin elinde.
Evet. Bir kere ben daha yeni bitirdim. Şu ellerimi bir temizleyeyim. Ondan sonra biz 40 dakika sonra geliyoruz.
Evet, benim hamurum çok güzel bir şekilde kabarmış da kabarmış.
Yalnız benimki çok kabarmamış sanki ya.
Seninki her zamanki gibi pısmış.
Bakıyorum. Ne olmuş? Ama bak burada tel tel olmuş aslında.
Pısmış. E tamam, zaten tel tel olacak. Bak benimkisi de olmuş. Harika bir şekilde kabarmış. Bunu tezgaha alıyoruz.
Benimki o kadar çok kabarmamış. Ben şu an kıskandım.
Bunu şimdi çok fazla yoğurmuyoruz kabarıklığı inmesin diye.
Ne yapacağız şimdi?
Tezgahını biraz unla da
Biraz unluyoruz. Evet.
eşit parçalara böleceğiz ekmeğimizi. Yani eşit parçaya bölmek için şöyle sıraladım işte.
Kaç parçaya böldün?
2, 4, 6, 7 oldu benim.
Ben bir ortadan böleceğim.
Yani ben onu elimin ayarına göre bakacağım işte.
Bunu da ikiye böleceğim. Bunu da ikiye böleceğim. Şunu şöyle kenara alacağım. Biraz un katacağım.
Böyle iki elinle birlikte yaparsan eşit olduğunu daha çok hissedersin.
Şöyle şöyle mi yapıyorsun? Benim yer o kadar kaygan ki
Ununu biraz temizle de yoksa dönmez.
dönmüyor işte ha. <laughs> Senin yumaklara bak, benim yumaklara. <laughs>
Hani çok iddialıydın?
Ya ne bileyim, hamur açmadım ama hiç. Şimdi şöyle mi açıyoruz?
ये तुम्हारा बेलना ही।
Canım önce hepsini benimkisi gibi yapsana yuvarlak.
Yaptım işte, yuvarlak bu bence. <laughs>
Sence yuvarlaksa sıkıntı yok.
Şimdi burada ne diyordu? Şöyle şöyle yuvarlayarak yapın diyordu. Şöyle miydi?
Bak şimdi beni izle, göstereceğim sana. Aldık bunu. Şöyle biraz yaptık.
Evet.
Şöyle, şöyle.
Benimki çok kötü oldu. Bu ne ya?
Seninki şey oldu patlıcan.
<laughs> Su böreği gibi oldu. Neyse şu acemiliğim olsun, tamam mı? Bunu kenara koyuyorum. Şöyle.
Böyle açıyoruz. Üstten alıyoruz şöyle. Şöyle.
Şöyle.
Bu ekmeğin son halini <laughs> gerçekten çok merak ediyorum.
Bence hoş olacak.
Hayır, seninkini değil, kendiminkini. Evet, şimdi bunu daha iyi yapacağım. Şöyle, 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 şöyle.
Yani eline alıştıkça daha iyi yaparsın tabii.
Bak bu daha iyi oldu sanki. Şimdi şunları bozup yeniden yapasım var.
Biz bu arada küçük ekmek yapıyoruz. Büyük ekmek yapmıyoruz.
Şöyle katlıyorsun ya, bu ekmeğin böyle daha iyi şey olmasını sağlıyormuş.
Ortası daha çok kabarıyormuş.
Bu göbekli tepe gibi. Himmet abi ekmek bitti. <laughs>
Gayret! Hamur gönder! Hamur bitti.
Ya yemin ediyorum. Köyden indim şehirdeki adamlar ekmek <laughs> yapıyor ya, onun gibi ekmekler çıkacak şimdi. <laughs>
<laughs> Aynen öyle olacak büyük ihtimalle.
Hayvan! Yaptıkları ekmeklere bak!
Şimdi şurayı şöyle yapıyorum. Bak şöyle sıkıştıra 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 sıkıştıra. Oo, bu 10 numara oldu ya.
Bir saniye, ben tepsime dizeceğim artık bunu.
Bir ekmeğimi daha bitirdim. Ben biraz daha ihlas otu katayım burada.
Aynen ya, okumak lazım arkadaşlar. Okuyun ya. Okuyarak yaptığınız her şey zaten lezzetli olur. Her şey. Su bile koysanız bardağa o bile lezzetli gelir yani. Ben 6.'yı yaptım. 3 tane kaldı.
Senden kaç tane çıktı?
9 tane.
Oha, seninkiler tam ekmek gibi olmuş.
Ne gibi olacak başka?
<laughs> Benimki şey gibi oldu.
<laughs> Seninkiler kol böreği olmuş. <laughs>
Benimki gerçekten su böreği var ya, onun gibi bir şey oldu.
Seninki kol böreği olmuş. Elmalı turta.
<laughs>
<laughs> Kendime çok güveniyorum. Şöyle böyle diyordun. Ne oldu?
Tamam, tatlıda falan da kapışacağız, tamam mı?
Tamam.
Şu an gerçekten o kadar acıktım ki bir an önce şu ekmek olsa arasına direkt şey süreceğim, sıcak sıcak sarelle süreceğim.
Of, çok güzel olur biliyor musun?
Son ekmeğimi yapıyorum şu an.
Senin kaç tane çıktı ekmeğin?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
İyi, aynı.
Şimdi bunu <clears throat> pişirme kağıdı koyduğumuz bir tepsiye hafif unlayarak dizeceğiz. Arasına bir mesafe koyacağız mı? Mesela atıyorum sosyal mesafe.
Tabii canım, bak ben koydum. Öyle birbirine yapışır ekmekler.
Niye o kadar mı genişleyecek bu?
Evet. Bir tane daha tepsiye koyarız, merak etme.
O zaman ben de 6 6. Oha, şuna bak ya.
Bak benimkiler çok güzel oldu, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Arkadaşlar şunu bir yan yana getir de bir karşılaştır ya şunları. Bu şekilde yarım saat daha böyle dinlendireceğiz.
<laughs> Bu ne? Kefenlemiş resmen. Ekmekleri kefenlemiş ya.
Yan yana koysana bakayım gözükecek mi kamerada?
Benimkiler harika oldu ya.
Dur bir dakika. Şuna bakar mısınız? Şura Aynur'unki, şura benimki yaptıkları. Benimki uzun ince bir yol gibi olmuş.
Bu kefenlemişsin sen bunu bildiğin.
<laughs>
Burada biri yatıyor. <laughs>
Evet, bakalım sonuç ne olacak. Evet, şimdi yarım saat bekledik arkadaşlar ve 3-3 koyduk. 3-3 şeklinde pişireceğiz.
Yani burası Ahmet'in, burası benim.
Aynen o şekilde pişireceğiz. Zaten belli oluyor kimin kiminki olduğu. Benimkiler cılız kaldı resmen. <laughs> Yandan çiziğimizi atıyoruz.
Şöyle artık çiziğimizi atıyoruz. Atamıyoruz çünkü jiletimiz olmadığı için.
Aynen, jileti bulamadım evde.
Tam ya, ideal.
Ben de kendi çiziklerimi atayım. Seninki tam ekmek gibi oldu şimdi pişmeden daha. Evet, bu şekilde daha iyi kabarmasını sağlayacağız.
Yarım saat.
Evet, ekmekleri fırına verdik. Bu arada akşam üzeri oldu. Bizim burada bayağı bir kedi var arkadaşlar. Şöyle bir tane 1 kiloluk salam aldım marketten. Aşağıda bir tane yavru bir kedi var. Birazcık rahatsız galiba. Ona böyle ara ara yemek atıyorum, salam atıyorum, bir şeyler atıyorum, mama getiriyorum. Bazen bizim Duman'ın mamalarından getiriyorum. Siz de böyle bu süreçte bu kedileri falan besleyin arkadaşlar. Çünkü sokakta kimse yok. Önceden millet dışarıdayken en azından besliyordu da şimdi dışarıda hepsi yalnız kaldı. Şöyle şunları da ikiye böleyim. Onları da bu süreçte unutmayalım. Fırında ekmekler pişerken o sürede şunları besleyelim. Nereye düştü? Bir tane şurada camın kenarında var da. O oradan yiyor zaten. Aha geldi. Pıs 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 pıs. Ah. Koş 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 koş. Diğer kedi de geldi. Evet, şu an biz tepsimizi çıkarttık. Birazcık soğumasını bekledik arkadaşlar. Çünkü alev gibiydi. Aynı fırından ilk çıktığında olur ya, onun gibiydi.
Sizce hangi taraf daha güzel oldu? Sağ taraf mı, sol taraf mı? Bunu yorumlarda bekliyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu taraf Aynur'un, bu taraf benim arkadaşlar. Ben çok ümitsiz vakaydım ama sonradan fırında yine biraz kabardı. Sesi dinlet. Sesi biraz aşağıda.
Çıtır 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 çıtır. Çok güzel oldu ya.
Dur odaklayayım. Hı. Şu da benim en güvendiğim ekmeğim şu. Bu arada hala sıcak, bak sese bak. Bu arada
Bak çok güzel olmuş, biliyor musun?
pişerken şunun hayalini kurdum. Şimdi bunu ikiye böleceğim bir tanesini ve araya sarelleyi süreceğim böyle. Bir tanesine de hamburger gibi bir şey yapacağım böyle, sandviç gibi.
Aynen.
Vallahi ben dayanamadım. Bir tanesini deneyeceğim.
Oo, şunu kıvama bak. Yarısını sana vereyim mi?
Ver.
Yemin ediyorum şu anı dört gözle bekledim fırından çıkmasını. Şu an için sırf. Ekmek de sıcak ya, çikolata eridi resmen üstünde. Al bakalım. Tadı nasıl? Şöyle ucundan bir
Çok güzel olmuş.
ekmeğin çikolatasız yerinden biraz ısırdım böyle tadına bakmak için. Gerçekten 10 numara olmuş ekmeğin tadı.
Tamam, <laughs> milletin canı çekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde eğlenceli bir hale getirdik ekmek yapmayı ama amaç burada sadece sizlere panik yapmamanızı, evde ekmeğinizi yapabileceğinizi göstermek de aslında.
Çok basit.
Yani internete, YouTube'a yazdığınız zaman ekmek tarifi diye bir tane hatta YouTube'da video var, trendlere girmişti. O video, biz zaten o videodaki tarifi uyguladık arkadaşlar. Siz de bu tarifi uygulayarak basit bir şekilde ekmeğinizi yapabilirsiniz ve gerçekten tadı çok güzeldi. İkimizinkinin de lezzeti çok iyiydi. Ben biraz aynen
Aynı zaten. Aynı malzemeleri kullandığımız için tad olarak aynıydı.
benim sadece biraz himmet ağa ekmekleri gibi olmuştu. Tipi biraz <laughs> uzunlamasına olmuştu. Aynur'unki tam ekmek görünümlü olmuştu. Sadece şekil farkı var. O şekilde onun lezzet olarak gerçekten aynıydı.
Ama lezzet olarak aynı oluyor.
Size de tavsiye ederim.
Şekle takılmayın. Çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor sonrasında böyle.
İlk başta hatta şey dedik, çok sert oldu dedik ama yumuşadı. Soğudu yumuşadı.
Soğudukça yumuşadı böyle. Çıtır çıtır oldu. Çok güzel.
Size de tavsiye ediyoruz. Umarım bu videomuzda sizi yine ufak da olsa eğlendirmişizdir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna tıklayarak kanalımızı destekleyebilirsiniz. Hatta şöyle şuraya yine denk getireyim. Zile basarak da biz video yüklediğimiz zaman size haber gelecek arkadaşlar. Bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz zile basarak. Bir sonraki videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.